Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu güzel kızım?
<laughs> Arabada video çekiyorum canım benim. TikTok'u da arabada çektim. Orijinal ses bu arada.
Tamam, TikTok çekme artık babacığım şey.
Niye?
Güzel kızım, internetin gidiyor. İnternetin azalmış diyorum ya.
Çekmiyorum, video çekiyorum. Normal. Geldik sayılır. Geldik sayılır canlarım benim. Bakın. Sisli bugün hava. Sis var. Öf. Baba önünü görebiliyorsun değil mi? Garaja gidiyoruz. Şimdi karanlık olacak, haberiniz olsun. Çünkü karanlık bir yerdeyiz. Ben maskemi takayım. Gerçi böyle çok... Niye kenarlarını açmışım? Çok çirkin oldu. Ha. Evet, geldik garaja bakalım. Bakın. <laughs> Evet. Arabadayız şu an. Kemerimi açıyorum baba.
Açabilirsin.
Aa.
Tamam.
Dur. Aa, film seyredebilir miyim ben evde? Notlarımı alayım. Görmemeniz bu arada çok doğal. Çünkü karanlık bir ortamdayız. Ve çıkışa neredeyse geldik. Sence geldik mi baba?
Neye geldik?
Çıkışa.
Neyin çıkışı?
Şey işte, kapıdan çıkacağız, eve gireceğiz.
Çıkıştan mı? Girişten.
Çıkışa çıkışa. Çıkışa gelsene.
Gir diyor da. Odama gidiyor abi.
Evet.
Valla.
Galiba bay.
Bekliyorum, kapıda tutuyorum. Baba geldi neredeyse. Biraz hızlı seri bak geldi. Kapanmasın.
Aç kapıyı tamam. Geç. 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 Geç babacığım. Geç başım.
Evet şimdi. Baba. <laughs> Takamadım. Takamadım maskesine. Tepeden kafam, babamın kafasını görüyorsunuz farkındaysanız. Evet, seni aç aldım hediyeleri göstereceğim size. İnsan alkış.
Ne oldu?
Yok.
Yukarıdan mı gidiyorsun, aşağıdan mı gidiyorsun?
Yukarıdan mı gireceğiz sen?
Ha, bunu açalım sana kapıyı istersen.
Yok, ben yukarıdan gireceğim. Ayak.
Hemen ellerini yıka, sonra istersen yıka.
Ayakkabım böyle. otuz sekiz. Ah. Ah. Ayağım acıdı. Aa, bugün hava çok sisli zaten belli oluyor. Yıkayacağım baba.
Hemen eller yıkanıyor tatlım, bunu anla artık.
Çikolata. Hayır. Of ya. Of arkadaşlar, sanırım kopmuş. Tamam, önce neyle başlayayım? Çikolata. Çikolata. Best Friends kolyesi. Best Friends kolyesi. Ve kopmuş ya da çıkmış belli olmayan kolye. Şöyle. sıfır altmış yedi. Umarım çıkmıştır yani. Çok üzülürüm koptuysa. Ve kılıf. Açayım. Geri koyacağım. Ben eski telefonumu deneyeceğim. Güzel oluyor mu? Arkadaşım istemezse ben şey yapacağım. Alacağım. Çok güzel çünkü. Benim bin tane kılıfım falan var. Ee, burada benim telefonum. Kılıf da burada, deneyeceğim. Böyle oldu. Çok güzel oldu. Alo evet. <laughs> Diye böyle konuşuyorsunuz.
Böyle şirin bir kılıf göstermek amaçlı taktım. Allah gitti. Ben şimdi şu kılıfı takacağım. Bu benim asıl kılıfım. Kendi kılıfım. Arkadaşımın kılıfı burada. Bu benim arkadaşımın kılıfı. Şimdi süngeri içine koyacağım. Süngeri koydum. Evet, koydum poşette, kenarda dursun. Hı. Harley Quinn makyajı kısaca nasıl yapılır? Anlatayım. Ama anlatmadan önce bir like'ınızı ve bir like'ınızı alırım. Harley Quinn um, kötü bir karaktermiş. Ee, onu um, eskiden bir doktormuş. Ee, doktormuş. Sonra bir tane deli birisi gelmiş. Yani doktordan bir şey istemiş. O da yani kısaca küçük bir hikayesini anlatıyorum. Küçücük bir hikayesini anlatıyorum. Ama zaten kim olacağınızı, yeşil saçlı, dişlerinde bir şeyler olan birisi var. Zaten onu tahmin edebilirsiniz. Joker oluyor kendisi. Ee, Joker istemiş. Demiş ki Bana bir şey bir şey tüfek verir misin, alır mısın dedi. Mermiye tüfek falan herhalde. Ee, sonra acıma e, almış falan filan. Bayağı bir kötü şeyler olmuş. Ee, doktoru yatırmış, çok fena bir şey yapmış. Ee, çok kötü şey yapmış. Sonra onu Harley Quinn'e dönüştürmüş. Ee, açıkçası böyle bir kötülük yapmış. Kıyafetleri kırmızı, mavi. Her şey kırmızı, mavi. Sopası da var. Bir şeylere vurmak için, bir şeylere zarar vermek için kullanıyormuş onu. Kısaca bu. Makyajı ben tam olarak yaptım arkadaşlar. Gerçekten yaptım. Ee, zaten yaptığım video TikTok'ta bu- bulabilirsiniz. Zaten sadece part bir, part iki. Ee, part biri yapmadım. üçü yaptım, dördü yaptım, beşi yaptım herhalde. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Ee, o makyaj için malzemeleri gösteriyorum hemen size. Önce bu gerekiyor arkadaşlar. Ee, Heavenly Eyes adında bir şey gerekiyor. İçinde böyle parıltılı şeyler var, görüyorsunuz zaten. Ee, böyle. Ondan gerekiyor. Bir de Smack Smith Snap adında bir tane bundan gerekiyor arkadaşlar. Bu da göz kapakları için. O da böyle bir özellik. Böyle bir şekilde var. Bir de bunlar gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir setiniz varsa tam olarak kullanmanızı rica edeceğim. Çünkü bu setten sadece şu siyahı kullanmanız gerekir. Evet. Ve böyle bir far paleti gerekiyor size. Bu da Flormar'dan almış anne. Far paleti. Şöyle açayım. Bütün renkler var. Ten rengi var, mor var, mavi yer, işte yeşil tarzı bir şey var. Şöyle kapattım. Hmm. Bunu zaten biliyorsunuzdur herhalde şöyle.
Ee, bu da makyaj temizleme pamuğu. Bunun içinde güzel kokuyor. Islak bir pamuk var. Hmm, onun sayesinde yüzündeki pis, e, makyajları temizleme özelliğine sahip. Yani temizliyorsun. Ee, başka yok. Bildiğim kadarıyla. Ben temizledikten sonra bunu kullandım arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Ee, nereden aldım açıklayacağım. Rossmann'dan aldım arkadaşlar. Şurada yazıyor. Rossmann. Hiç zararlı değil. Bakın şöyle havaya sıkacağım direkt göstermelik. Sıktım. Islaklık seziyor sadece biraz. Su var içinde bildiğiniz kadarıyla. Bu kadar. Ee, ben şimdi kapatıyorum. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.